Trabzon'da mücadele başlıyor. Ev sahibi Trabzonspor başlıyor. Visca köşe vuruşunu kullandı. Kafalardan sekti şimdi. Dorukhan yerden pas Abdülkadir. Kaleye gönderdi savunma. Yerde yatan bir isim var. Oyun devam ediyor. Az önceki hava topu mücadelesi. Yeniden Visca. Alt topu Visca. Visca'dan pas. Bruno Peres. Şut dışarıya. Çok şık bıraktı Visca. Perez dışarıya. Diabate. Zeki Yavru. Zeki'den pas. Yerde kaldı Zeki. Flavio. Alper Ulusoy yüzünü tutunca Zeki oyunu durdurdu. Aldı soluna Bakasetas. Visca'ya bıraktı. Visca. Visca yerden Bakasetas dışarı gitti top. Anastasios Bakasetas. Bruno Peres. Dorukhan Perez iyi paslar Trabzonspor'da. Bakasetas çekti topu, önü kapandı. Visca kaleye dışarı gitti. Visca 44. dakika. Edin Visca. Şimdi Vitor Hugo geldi, dokundu. Rakibi yerde. Puaç aldı topu. Hayrullah kalkamadı. İtirazlar var. Giresunsporlu oyuncular da Alper Ulusoy'a Sergio sakin gelmeyin diyor. Hayrullah bileğini tutuyor. İki pozisyon arka arkaya. Bruno Peres. Visca. Önünde Sergio var. Savunmaya destek. Anastasios Bakasetas. Okan! Direkt dibinde. Uzaktan Bakasetas. Visca. Visca geldi. Ortayı yaptı. Ceza sahası. Cornelius kafayı indirdi. Anastasios Bakasetas. Okan! Okan'dan bir kurtarış daha. Visca ortayı yaptı. Andreas Cornelius ceza sahası. Alper Ulusoy düdüğünü çaldı. Yaşanan pozisyonla alakalı bir faul tespit etti o noktada.
İşte ceza sahası içinde yaşananlar. Diabate kurtardı Berat'tan. Diabate sol ayakla vurdu Uğurcan. Direkt dibinde. Konuk ekip geliyor. Karadeniz derbisinde durum 0-0. Dakika 68. Flavio. Aziz'den destek var. Pas Aziz Behiç'e. Aziz Behiç orta yerden. Top sekti, gol! Top ağlarda gol. Umut seviniyor. Umut Nayir. Giresunspor 1-0 önde. İlk kez bu kadar tehlikeli geldiler. Umut golü attı. Giresunspor 1-0 önde. Aziz hücuma geldi. Umut Nayir'in golü geldi. Visca. Dorukan. Dorukan kaleye baktı Dorukan. Dorukan sert vurdu Okan. Bakasetas'tan Perez. Hücumda Perez. Bruno Perez orta yaptı. Cornelius! Cornelius kafayla. Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Bakasetas bırakıyor. Perez orta. Cornelius kafa Okan. Okan. Bakasetas'tan Puaç'a. 5 oyuncu içeride. Orta ceza sahasında Cornelius kafa Okan. Boşta kaldı savunma. Son anda savunma. Yine Cornelius kafayla. Perez'e bıraktı. Perez çalımı attı. Perez'den pas Bakasetas savunma. Son anda müdahale. Oyun devam ediyor. Siopis ceza sahasına baktı, yerden gönderdi. Cornelius döndü, pasını verdi. İtirazlar var. İtirazlar Alper Ulusoy'a pozisyonla alakalı. Sakin diyor. Tamam diyor, bekleyin diyor. İletişim halinde Alper Ulusoy izleyeceğim diyor. VAR'da Alper Ulusoy potansiyel penaltı kontrolü. Alper Ulusoy izledi. Penaltıyı verdi. Penaltıyı verdi. Penaltı. İşaret geldi. Anastasios Bakasetas Okan. Son anda Okan. Kurtardı Okan. Penaltıyı kurtardı Okan. Alper Ulusoy bir ihlal var mı yok mu? Buna bakmaya gidiyor. İzledi. Hakan Keleş'in itirazı vardı. Ona da pozisyonla alakalı durumu anlattı. Yeniden geldi. Bir kez daha. Bir kez daha tekrarlanacak penaltı. Yine geldi. Bakasetas Okan! Yine çıkardı. Yine çıkardı. İki penaltı. İkisinde de çıkardı Okan. Maç bitti. Maç 1-1 bitti. İnanılmaz bir maç sonu.